Söylesin. Peki Birkan, senin için şimdi öyle bir talip gelecekmiş ki ben de görmedim. Ama bugüne kadar gördüğün, gördüğümüz hatta taliplerden herkesten farklı birisi gelecekmiş. Vallahi billahi ben de merak ediyorum. Alalım seni Birkan böyle bir alkışla. Merak ettin değil mi?
<laughs> Vallahi ben de merak ettim.
Ben de aynı şekilde ne, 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 ne olacak, nasıl birisi gelecek?
Son dakika golü.
Çağıralım, tanışalım. Cansu Hanım geliyor efendim. Hoş geldin Cansu.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben deyim ben. Ee Cansu, nesi farklı ben anlamadım. Öyle bir anlattınız ki nedir? E, ha güzel. O ayrı güzel. Ama elinde bir şey var. Acaba orada mı alameti farika?
Evet.
Ne o?
Ee, vücut geliştirmeye uğraşıyorum.
Vücut geliştirme.
Türkiye Bikini Fitness üçüncüsüyüm.
Oo.
Bu da madalyam.
Üçüncü.
O da madalyan. Bakabilir miyim Cansu?
Evet. Böyle arkasında da yazıyor.
Çok güzel yazıyor. Türkiye Vücut Geliştirme ve Fitness Federasyonu iki bin on altı Türkiye Şampiyonası Milli Takım Avrupa Seçmeleri e, TÜYAP e, İstanbul Genç Bayanlar Bikini Fitness üçüncüsü gerçekten de.
Ya. Wow.
Al sen de bak.
Bronz.
Birkan dikkat et. Tamam sen de vücutçusun falan, bodycisin, bodycisin.
O benim hocam artık.
O benim hocam artık diyor.
Evet.
Hayır. Hoş geldin. Tebrik ederiz Cansu.
Hoş bulduk.
Harika. Peki buyurun siz konuşun o zaman.
Cansu hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Birkan?
İyiyim, teşekkürler, sağ ol, iyiyim yani. Biraz şok oldum ama.
Çok duyamıyorum seni.
Şok oldum diyorum biraz. Ne zamandır sporla uğraşıyorsun bu?
Neden?
E, bu sene aldın mı üçüncülük mü bu?
Ee, evet, Nisan ayında dört senedir fitness'la uğraşıyorum.
Maşallah. O zaman desene fizik olarak devasadır yani.
Eğitmen.
Çünkü üçüncü olmak öyle kolay değil.
Bilemem.
Yani.
<laughs> Yaşın kaç?
<laughs> yirmi bir yaşındayım.
Nasıl, nasıl birini bekliyorsun?
Vallahi Zuhal abla benim bildiğim normal e, hangi kadın mister Olympia tarzı mı yoksa normal e, vücut mu yani?
Daha iri, daha yapılı. Ne tarzı?
Şimdi o benim ne demek istediğimi anlıyor.
Olimpiya. Ha. Sen daha böyle iri, hani böyle kaslı.
Nasıl desem? İri değil. Yok. E, kadınlarda pek iri de olmuyor. Zayıf.
Ama kaslı.
Hatları belirgin bir vücut olarak e, genellikle o sırada ilk üçe girebiliyorlar.
Ha.
Ama onu göreceğiz tabii ki.
E görürsün.
Merak ettim.
Peki, siz birbirinizin dilinden daha iyi anlarsınız. Konuşun o zaman.
Cansu biraz e, anlatır mısın? Kendinden bahseder misin?
Ee, aslen Hataylıyım.
Evet.
İskenderunluyum. yirmi bir yaşındayım. Senin de fitness'la uğraştığını gördüm.
Bilmiyorum.
Bir tanışmak istedim.
Ne zamandır izliyorsun beni?
Yani pek takip etmiyorum aslında. Arada sırada denk gelirse bakıyorum. Uzun zamandır görüyorum seni.
Beni ne kadar tanıyorsun? Beni ne kadardır tanıyorsun?
Seni ne kadardır tanıyorum.
Evet. Yani uzun bir süre mi, kısa bir süre mi?
Hayır. Yani çok uzun değil. Bir aydır falan takip ediyorum.
Bir aydır. Kaç kardeşsiniz? İstanbul'da mı yaşıyorsun?
İstanbul'da yaşıyorum. Dört kardeşiz. Ailemle beraberim.
Ailenle berabersin.
Böyle.
Bunun haricinde yaptığın bir iş var mı? Ok- okul falan, üniversite?
Ee, üniversitem var. Trakya Üniversitesi'nde e, devam ediyor. Fakat ben devam etmiyorum. Fitness'la uğraştığım için. Bilgisayar programcılığı üniversitem.
Aa, güzel bölünmüş Cansu.
Oo, çok iyi.
Evet ama spor benim için daha önde olduğu için
Bitir o bölümünü. Tamam ama diplomanı al, üniversite diplomanı muhakkak.
yani e, spor üzerine devam etmek istiyorum. E, daha önce Besyo denedim.
Hmm.
Kazandım ama gitmedim.
Hmm.
Tekrar inşallah okulumu tabii devam ettireceğim.
Tabii ki tamamla tamamla. Güzel, iyi yaparsın.
Val
Fitness eğitmenisin aynı zaman.
Eğitmenim. Hı hı.
iyi güzelmiş. <laughs>
Birkan'ın yüzünde güller açtı şu an. Daha görmeden.
Ya Zuhal abla şimdi yaptığı sporu biliyorum ve e, s- bayan hocaları da biliyorum. Çünkü kendim ilgilendiğim için bu işte.
Evet.
Yani bir de e, şampiyon kendisi üçüncü değil.
Bir de locadan değil.
E, bir de şimdi şöyle bir şey var. Bizim sporcuların normal standart hoca, bir de şu anki gelen üçüncü yani.
Peki Songül, Songül ablayı da bir bağlayalım telefonda.
O, o merakımı uyandırıyor.
Bakayım ne diyecek gördüyse Cansu'ya. Onay verecek mi yani? Peki fitness dışında kalan zamanlarında neler yapıyorsun? Nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, aslında şöyle çok fazla hiç zamanım olmuyor.
Ya.
Ee, evet, özel derslerim çok yoğun.
Ha evet.
Aynı zamanda çalıştığım bir yer de var.
Personal trainer olarak.
Aynen.
<laughs> Evet, <laughs> meşhur.
Ben de şu anda başladım personal trainer'a.
Herkes bir personal trainer.
Gerçekten mi? Benim de vardı hocam. Ali Can Hoca'ya da buradan selamlarımı yollayayım. Başlayacağım niyetim var da. Nasıl olsa hep ben buradayım. Sizden alayım ben yani.
Bence Zuhal abla
Vaktim yok.
Artık biz varız.
bence başlamalısın.
Peki.
Bence.
Peki zamanımız azalıyor. Ee, ben paravanı açalım derim. Cansu ve Birkan bir karşılaşsınlar bakalım neler olacak, buyursunlar.
Kalkabilir misin ayağa? Şöyle bir dönebilir misin? Gerçekten yani.
Evet.
<laughs> Evet.
Gerçekten ne?
Bir şey diyemiyorum. <laughs> Dilim damağım gitti yani.
Beklediğin gibi mi çıktı?
Beklediğim gibi tabii ki Zuhal abla.
Esmer.
Heh.
Spor hocası, fizik, konuşma, yani.
Oo! Dur bakayım anne ne diyor? Songül abla tekrar merhaba. Ne diyorsun Cansu için?
Efendim?
Cansu'yu gördün mü? Ne diyorsun?
Gördüm, gördüm. Çok güzel kız. Beğeniyorum.
Oo.
Oo, bu iş tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Beğeniyorum. Oğlumun kararına bırakıyorum.
Peki bak sporcu.
Evet.
Esmer diyor istediğim gibi diyor.
Evet.
Locadan değil. Sen de beğendin.
Evet.
Birkan da çok ooo yaptı görünce.
Evet. Evet. Beğendim. Beğendim.
Beğendin.
Evet.
İyi güzel. Teşekkür ediyoruz. Anne de beğendi.
Evet. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim anne, ellerinden öperim. De yalnız beni bir ter bastı ya.
Hadi gözlerinizden, ikinizin de gözlerinden öpüyorum oğlum.
<laughs>
Allah'a emanet olun.
Sağ olasın.
Sağ ol. Beni bir ter bastı ya.
Ter bastı.
Vallahi billahi.
Neden acaba?
E, spor salonuna gidesim geldi Zuhal abla ya. <laughs>
Beraber artık.
Spor salonuna gidesim geldi bir anda.
Dur Esmira dur şimdi sen bir şey deme.
Arkadaşım zaten. Bundan sonra kötü bir şey demeyeceğim de. Birkan artık köy kokuluyu bırakıp spor kokululara başladı bence.
Yok yapma şimdi. Öf.
Gayet giyimi güzel, hoş bir kadın. Kıskanmanıza gerek yok ya bu kadar.
Vallahi kıskanılacak bir bayan
Herkesin gözü düştü.
Tamam
olduğunu
Şöyle bir
Esmira,
düşünmüyorum.
locaya döndüm de.
Esmira, Esmira lütfen, lütfen. Lütfen ya bugün bir daha bir de böyle bir şey yaşamayalım.
Instagram'ımı takip ederse görür.
Ha tamam peki. O zaman günün ilk reklamı için sizden müsaade istiyoruz efendim.
Ben takip ederim. <laughs>